Herkese merhabalar. Bu videomda budama bıçakları ile ilgili olarak size bilgi vermek istedim. Şimdi öncelikli olarak geçen sene biz ceviz ve üzümü dikim aşamasında budama işlemi yaparken çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Özellikle ben yaptım bu işlemi ve yaklaşık olarak bir beş yüz tane ceviz ağacı budadım. Yani bin beş yüz bin sekiz yüz arasında da bir üzüm budadım. Ve bu bıçaklarla yaptık. Şimdi bu bıçaklarla ilgili bilgi vereceğim. Şu zaten emektar. Yani renginden de gördüğünüz üzere bayağı bir karardı. Bunu bayağı bir kullandım. Ee, daha sonrasında bir gün unuttuk. Bu geldi. Bu da çok yorucu bir bıçak. Sonrasında tabii geçen seneydi bunların hepsi. O yüzden de bu videoyu çekmek istiyorum öncelikli olarak. Budama makası alalım dedik. Şarjlı. Ama ondan önce de şunların da bilgisini vermek istiyorum. Bunlar da iki tane küçük bizim budama makaslarımız. Aslında bunları alırken e, üzümleri düşünerek aldım. Yaprak seyreltme yaparken, üzümleri seyreltirken çok rahatlıkla dala bir zarar vermemek adına bu küçük makaslarımız var. E, bunlar da çok keyifli kullanımı ve gay-, gayet de kaliteli. Ama asıl size bu kadar zorluk çektikten sonra biraz kirli ama asıl önemli olanı paylaşmak istiyorum. Bu yüzden de bu videoyu çekiyorum. Bu arkadaşı aldık bu sene. Şöyle göstereyim size. Bu Hyundai marka bir makas. Çok yüksek bir meblası olmayan otuz beş milimlik hem ceviz hem üzüm için geçerli olan, kullanılabilen, şarjlı, çok kolay ve yaklaşık dokuz yüz gram bir kilo civarında bir makas bu. Bununla bu şarjı ünitesini takıyorsunuz. Yalnız ben burada bayağı kullandım. Sıfıra denk gelme ihtimalim yüksek. Evet, altı. Deneyeyim bununla. Bu şekilde makas açılıyor. Burada bir sayacı var. Burada size gösteriyor şarj yüzdesini. Kaç tane kesim yaptığınızı ve o gün kaç tane kesim yaptığınızı gösteriyor. E, sensörlü ama, e, sensör olarak çok kullanabileceğiniz bir ürün değil. Yani bir anda kesebilir. Aslında ben bu belki telli terbiye yaptığım zaman tele denk gelirse hani, e, bıçak zarar görmesin diye sensörlü olmasından dolayı almıştım ama daha bunu test edemedim. Hatta şurada az önce bir tane büyük ihtimalle sensör dedikleri bu. Ama eğer denk gelirse kesiyor.
Bittikten sonra yaklaşık bir iki saat, üç saat kullanabiliyorsunuz. Ben üzüm budamada çok kullandım bunu. Şurada yanında iki tane bastırma tarafı var. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Bitti. Diğerinizi cebine taşırsanız eğer onu da kullanabiliyorsunuz. Bunda yüzde on dokuz şarjı. Mutlaka burada bir yağ bölümü var. Zaten size şöyle bir kutu gönderiyorlar. Kutunun içinde de ince uçlu bir yağ bölümü var. Şuradaki delikten bu yağı döküyorsunuz içine. Her şeyinizi düşünmüşler. Bir tane yedek ucu var. Bu şarj kablosu. Aynı anda üçünü birden şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık iki, iki buçuk üç saatte doluyor. Ve burada yüzde on sekiz kullanımı olduğuna dair bilgiyi veriyor. Şimdi önemli olan burada ben mutlaka kullanma me-, ıslak mendille şuradan bir tane alayım sizin için. İşiniz bittikten sonra mutlaka temizliyorsunuz. Sonra bu şekilde dönmesin. Mutlaka temizliğini yapıyorsunuz, bakımını yapıyorsunuz ve pırıl pırıl bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Ben şimdi az önce temizledim, o yüzden temiz görüyorsunuz zaten. Ve iki defa bastığınızda açılan tekrar kapanıyor ve kapatma düğmesine basıyorsunuz. Üçüncüyü de takayım. Düğmeye bastınız. Bunun yüzde altmış iki. Büyük ihtimalle zaten ben bunları üzüm budarken kullandım. Ee, az kaldığını görünce diğeri değiştirdim risk almamak için. E, hepsinin bitmesini bekliyorum. Şu ana kadar on iki bin üç yüz elli budama yapmışım. E, cevizler çok rahat kullanabiliyorsunuz. Üzümler çok rahat kullanabiliyorsunuz. Tabii burada önemli olan o yeni çıkan sürgünleri elle kopartmak gerekiyor ki tekrardan çıkmasın diye. Ama ben eğer bunu biliyor olsaydım, sıfırdan bir bahçe kurulumu yapıyor olsaydım ya da bir bahçeme ilave bir ağaç dikiyor olsaydım mutlaka ve mutlaka böyle bir cihaz satın alırdım. Bize Hyundai dendi, biz Hyundai'yi aldık ama başka markalar da var. Biz yaklaşık bir beş bin beş yüz civarında bir rakama aldık. Şu anda yedi binlerde diye gördüm ama araştırmak gerekir tabii. Ama yorgunluğunuzun karşılığında bu bedeli vermek ve çok uzun süre kullanmak için bence tavsiye ederim. Bunun diğer markalarını da araştırın. Mutlaka test edin ya da, e, görüp görebiliyorsanız ben internetten aldım. Canlısını görmüştüm. Başka bir markanınkini görmüştüm. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü eli yormuyor. Hiçbir şekilde budamanızla ilgili de bir sıkıntı çıkartmıyor. Böyle bir çantayla geliyor. Çantanın içinde şunu çıkartmam lazım.
Kullanma kılavuzu ve e, garantisiyle beraber bu şarj ünitesi üçlü, dediğim gibi aynı anda prizi takıyorsunuz ve aynı anda üçünü şarj edebiliyorsunuz. Bu şekilde bir alet. Benim çok memnun kaldım ve geçen sene niye almadım dediğim, e, özellikle de her defasında böyle gözüm gibi baktım, çok severek kullandım. Beni yormayan, sürecimi hızlandıran bir alet. Bunlarla geçen sene çok uzun süre budama yapmak durumunda kaldım. E, ama gerçekten söyleselerdi ya da biliyor olsaydım kesinlikle böyle bir alet alırdım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu videoları çekerken çok ciddi emekler veriyoruz. İşleri yarım bırakıyoruz. Ya da yorgunluk sonrasında bu videoları çekiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.